Bölüm 1. Bodrum'un Sırrı. Selin, uzun süredir ziyaret etmediği anneannemin eski evine geldiğinde, evin her köşesinin çocukluk anılarıyla dolu olduğunu fark etti. Ancak evin en ürkütücü yeri, hiç şüphesiz karanlık bodrumuydu. İlk gece, Selin yatağında yatarken, bodrumdan gelen tıkırtı sesleri duydu. Merakla dolu Selin, bodruma inmeye karar verdi. Bodrum, eski mobilyalar, kutular ve anneannesinin geçmişten kalma eşyalarıyla doluydu. Bir köşede duran eski bir sandık onun dikkatini çekti. Sandığın içinde anneannesinin gençliğine ait eski günlükler ve fotoğraflar vardı. Günlükleri okurken eski bir aile sırrını keşfetti. Anneannesinin gençliğinde evin yakınındaki ormanda karanlık bir varlıkla karşılaştığını ve bu varlığın eve musallat olduğunu yazmıştı. Selin, bu sırrı daha fazla araştırmaya karar verdi. Ertesi gece tıkırtı sesleri daha da şiddetlendi. Selin, seslerin kaynağını bulmak için bodruma indiğinde eski sandığın yerinde olmadığını gördü. Sandık, kendi kendine evin içinde dolaşıyor gibiydi. Bölüm 2. Geçmişin Gölgesi. Selin, sandığın peşinden gitti ve onu evin üst katındaki bir odaya kadar takip etti. Oda, anneannesinin gençliğinde kullandığı bir çalışma odasıydı. Odanın içinde, sandığın yanı sıra eski bir radyo ve kırık bir ayna vardı. Radyodan anlaşılmaz fısıltılar ve eski müzikler duyuluyordu. Aynada ise anneannesinin gençlik fotoğrafı vardı. Ama fotoğraftaki ifade korku ve üzüntüyle doluydu. Selin, bu eski eşyaların geçmişin sırlarını sakladığını hissetti. Selin, günlükleri daha detaylı incelediğinde anneannesinin ormanda karşılaştığı varlığın ailesine lanet getirdiğini keşfetti. Bu lanet, ailenin her yeni nesline geçiyordu ve Selin, bu lanetin son kurbanı olabilirdi. O gece, Selin yatağında yatarken, odasının kapısının önünde karanlık bir gölge belirdi. Bu gölge, anneannesinin günlüklerinde bahsettiği varlık olmalıydı. Selin, korku içinde yatağında donup kaldı. Bölüm 3. Lanetle Yüzleşme. Selin, gölgeyi gördükten sonra, laneti kırmak için bir yol bulmaya karar verdi. Günlüklerdeki ipuçlarını takip ederek, laneti kırmanın yolunu buldu. Bu yol, anneannesinin gençliğinde ormanda karşılaştığı olaya dayanıyordu. Selin, ormana gitti ve anneannesinin karşılaştığı yeri buldu. Burada, eski bir taş dairesi ve kırık semboller vardı. Semboller, laneti kırmak için gerekli olan ritüeli işaret ediyordu. Ritüeli gerçekleştirirken, Selin kendini geçmişle bağlantılı hissetti. Ritüelin sonunda, ormanın derinliklerinden gelen bir aydınlık Selin'i sardı. Bu aydınlık, laneti kırıyordu. Selin, kendini daha hafif ve özgür hissetti. Ancak evine döndüğünde sandığın içinde bulduğu günlüklerin kaybolduğunu fark etti. Sandık açıktı ve içinde hiçbir şey kalmamıştı. Bu, lanetin sona erdiğinin bir işareti miydi, yoksa daha büyük bir sırrın başlangıcı mı?
Bölüm 4. Gizem çözülüyor. Lanetin kırılmasından sonra Selin, evdeki tıkırtı seslerinin ve karanlık gölgelerin kaybolduğunu fark etti. Ev artık daha huzurlu ve aydınlıktı. Ancak günlüklerin kaybolması Selin'in aklında soru işaretleri bırakmıştı. Birkaç gün sonra Selin, posta kutusunda eski bir mektup buldu. Mektup, anneannesinden gelmişti ve içinde lanetin kırılmasıyla ilgili teşekkürler ve aile sırrının nihayet sona erdiğini anlatan bir hikaye vardı. Mektupta, anneannesinin, Selin'in laneti kırmasını beklediği ve bu yüzden günlükleri sakladığı yazıyordu. Anneannesi, Selin'in başarısını gördükten sonra huzurla öteki dünyaya geçebileceğini hissetmişti. Selin, bu mektubun ardından ailesinin geçmişini ve geleceğini daha iyi anladı. Anneannesinin bodrumundan gelen tıkırtılar aslında bir yardım çağrısıymış. Selin, bu macera sayesinde geçmişin sırlarını çözmüş ve ailesine yeni bir başlangıç sunmuştu.